Ailem daha evine gelmemize az kaldı. Tamam birazcık burada dinlenelim. Ben size güzel bir mangal hazırlayayım, ondan sonra varacağız.
Tamam aşkım ya, hadi bir mangal yap da yiyelim o zaman.
Hadi babacım acıktık ya.
Birader harbiden acıktık oğlum ya. Güzel bir mangal yap şöyle, etleri bir yerle bir taklattır etleri birader, bir tuzla.
Tamamdır kardeşim, siz hiç merak etmeyin. Var ya size bir mangal yapacağım, 10 numara olacak. Şöyle mangal setimizi kuralım arkadaşlar. Ulan şu var ya köfteleri möfteleri bir dizelim ilk önce arkadaşlar. Şöyle etlerimizi. Ya fakir var ya birazdan öyle bir et yapacağım ki kardeşim parmaklarınızı yiyeceksiniz.
Hadi lan yap da yiyelim oğlum. Zaten acıktım. Midemde kurt var sanki birader. Açlıktan geberiyorum oğlum.
Harbiden babacım midem yapıştı ya, acıktık.
Tamam oğlum siz hiç merak etmeyin, var ya öyle böyle bir et yapmayacağım. Şöyle yakalım arkadaşlar ateşimizi şimdi arkadaşlar. Birazdan da bir sihirbazlık mı diyeyim artık, bir şov gösteri yapacağız. Etlerimiz gördüğünüz gibi pişiyor arkadaşlar. Duman çıktığından itibaren etlere bir şaplak atacağım, havada döndüreceğim arkadaşlar. İyi izleyin şimdi. Dumanı bekliyoruz şu anda. Evet duman çıktı. Hazır mısınız ailem?
Hazırız, dönder lan şunları, yanacak oğlum, dönder lan.
Tamam oğlum sakin ol. Hop hop. Evet arkadaşlar etlerimizi döndürdük. Ulan var ya amma da güzel şov yaptım he. Harbi Nusret gibiyim lan.
Harbiden birader iyisin, yalan yok.
İyi babacım piştiyse ver de yiyelim ya, acıktık.
Tamam oğlum tamam pişti. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle etlerin birini size veriyorum, birini de biz fakirle yiyoruz. Afiyet olsun.
Sağ olasın aşkım ya, gerçekten et çok güzel duruyor, lokum gibi.
Hadi birader yiyip yola koyulalım, yolumuz daha uzun.
Harbiden arkadaşlar yolumuz daha uzun. Sizler gibi beğenmeyi ve yakın durmayın. Hadi bakalım arkadaşlar aşağıdan hızlı bir şekilde hepiniz videoyu beğenin. Ve şimdi sizlere güzel bir matematik sorusu soracağım. Bunları bilenlere kalp atacağım. Arkadaşlar 3 artı 5 kaç yapar yorumlara yazın. Hadi bakalım arkadaşlar yorumlara hepiniz yazın. O zaman fakir hadi gel kardeşim şu eti yarıya yarı yiyelim. Ondan sonra da yola koyulalım. Zaten yolumuz amma uzun.
Harbiden birader amma uzun, hadi yiyelim.
Evet deadpies ailesi etleri yediğimize göre artık yola koyulabiliriz. Ailem vallahi binin de jipe gidelim. İnşallah yolda kalmaz. Zaten sıkıntılı bir araba biliyorsunuz.
Ya birader akşam da olacak, o değil daha evine bir türlü varamadık oğlum ya. Bu nedir ya?
Babacım harbiden bir türlü gidemedik.
Tamam gideceğiz. Araba yavaş, ne yapalım oğlum, binin ya hadi. Arkadaşlar o zaman şimdi buradan yukarı doğru tırmanmaya çalışacağız. Vallahi bu arabayla zor da yapacak bir şey yok.
Hadi birader gidelim, bas gaza.
Tamamdır arkadaşlar, ailem de bindiğine göre artık gidebiliriz. Gördüğünüz gibi buradan yukarı doğru tırmanacağız. Ulan fakir ya var ya inşallah bir sorun yaşamayız kardeşim. Hadi bismillah tırman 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 tırman.
Oğlum tırman, bas gaza bas.
Ya aşkım vallahi taklatacağız.
Babacım dikkat et ne olursun, korkuyorum.
Tamam oğlum bir sakin olun ya. Bir sakin olun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan böyle tırmana tırmana gidiyoruz. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar her tarafa vura vura. Aha hadi bakalım yolda kalmasın. Yolda kalmasın. Tamam şuradan şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hadi lan hadi lan az kaldı. Arkadaşlar dağın kenarlarından çıkıyoruz. Vallahi şuradan bir uçsak aşağı arkadaşlar bizi kimse kurtaramaz. Hadi lan Hadi lan hadi.
Babacım dikkat et, ne olursun dikkat et.
Birader harbiden dikkat et, geldik, ev gözüktü.
Ya aşkım harbiden dikkat et, geldik sayılır zaten ya.
Tamam tamam geldik. Merak etmeyin ailem, geldik. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle duralım şuraya. Oh be sonunda. Arabayı şöyle park edelim, geldik. Oh be arkadaşlar sonunda geldik ya. Tamam şu kapıları kapatalım. Ailem vallahi hoş geldiniz siz de. Evimize hoş geldiniz dağ evimize. Arkadaşlar bugün 2 gün boyunca dağ evinde kalacağız.
Akşam olacak oğlum hadi.
Arkadaşlar akşam olacak birazdan, bakalım 2 gün boyunca bu dağ evinde ne yapacağız? deadpies ailesi inşallah korkmayız yani, sıkıntı olmaz yani burada arkadaşlar. Dağın başındayız, burada ayı da olur fakir.
Harbiden ayı mayı da olur, ne yapacaksak ben anlamadım.
Aşkım ya ayı olmasın ne olur.
Babacım harbiden ay olmasın, ben korkarım.
Vallahi ailem ben de korkarım da yapacak bir şey yok. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle evin içine girelim bakalım. deadpies ailesi zaten dağ evini hepiniz biliyorsunuzdur yani az çok. Gördüğünüz gibi burası tuvalet arkadaşlar. Şöyle kapısını falan kapatalım deadpies ailesi. Yukarıda da gördüğünüz gibi burası bizim kanepemiz falan var. Şurada da yatağımız var arkadaşlar böyle. 10 numara 5 yıldız bir yatak var. Yani dağ evimiz bu şekilde arkadaşlar. Zaten havada kararmaya başlıyor yavaştan. Akşam olacak. Akşam da uyuruz arkadaşlar. Sabah da yol hani birazcık gezeriz ormanda. Şöyle aşağı ineyim bakalım. Yağmur bir yemek yaptı. Yiyelim. Neredesiniz ya? Allah Allah. Nerede bunlar arkadaşlar? Dışarıda mı geziyorlar? Aha gün de batıyor. Vay be gün batımına bak.
Harbiden birader amma güzel batıyor güne.
Babacım harbiden güzel batıyor.
Vallahi çok güzel batıyor arkadaşlar gün. Neyse deadpies ailesi şu arabanın da farlarını kapatalım, gördüğünüz gibi uzağa gösteriyor. Lan gözüm aldı, şuna bak, çekil lan çekil, şunu kapatalım arkadaşlar farlarını. Tamamdır. Şöyle gördüğünüz gibi farlarını kapatacağım arkadaşlar şimdi. Şöyle tamamdır arkadaşlar, kapattım. Vallahi akşam oluyor, yavaştan eve girelim mi ailem?
Ya aşkım olur ya, bugün bir film falan izleseydik diyecektim de burada televizyonumuz yok değil mi bizim ya?
Evet ya, burada bizim bir televizyona ihtiyacımız var arkadaşlar. Oha aya bak lan. Kanlı ay çıkıyor, niye böyle oldu? Bir sıkıntı mı var lan bu ayda?
Birader niye kanlı ay çıkıyor lan, ne oldu?
Eyvah babacım, kurtlar kurt adam olacak.
Dur oğlum ne saçmalıyorsun ya, bir sıkıntı vardır. Ne bileyim güneş tutulması, ay tutulması, bilmem ne tutulması falandır. Neyse hadi eve gidelim ya, şimdi kurt murt gelir Allah korusun.
Ay aşkım ya çok yorulduk, biraz gidelim de uyuyalım hadi.
Harbiden birader bir uyuyalım ya, zaten yol yorgunuyuz.
Babacım harbiden uyusak nasıl olur?
İyi hadi gelin de uyuyalım ya. Zaten bayağı da uykumuz geldi dediğiniz gibi. Arkadaşlar var ya çok tehlikeli, karanlık duruyor dışarısı ya. Harbi ürktüm yani, yalan yok. Hadi iyi geceler ailem, ben gidiyorum kanepede yatıyorum, tamam mı?
Babacım sen burada yatabilirdin istersen.
Birader ben kanepede yatmayayım ne olur.
Neyse aşkım ya sen git de yat hadi.
Tamam ya tamam, ben kanepede yatarım. Allah'ım yarabbim, hepsi yatağa dizildi arkadaşlar. Bu nedir ya? Ulan havaya bak, çok korkunç duruyor ya. Ay nasıl uyuyacaksam bilmiyorum. Neyse arkadaşlar şöyle birazcık kıvrılayım da 2 dakika uyuyayım bari. Gözüme bir uyku girsin ya.
Bakalım bu evde kim varmış?
Ne oldu lan? Rüya mı gördüm ben az önce? Lan! Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Bu ne? Ailem, ailem. Buraya bakın. Acil buraya bakın.
Ya birader git başımızdan Allah aşkına, korkuyorsun geliyorsun ya. Uyuyoruz, görmüyor musun?
Ya aşkım harbiden ne geliyorsun ya? Uyuyoruz burada.
Babacım ne oldu?
Ya oğlum bir bakmanız lazım. Durum ciddi diyorum size. Niye anlamıyorsunuz lan? Bu ne arkadaşlar, böyle pencereden bakan bir adam var gecenin içinde. Bu ne? Tövbe bismillahirrahmanirrahim, kapıyı kapatın. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapsam? Buraya saklanayım ben en iyisi. Allah'ım delirdim mi ben acaba? Rüya falan mıydı o ya?
Lan delirdi bu iyicene, delirdi çocuk gibi, Arda bile korkmuyor ya.
Evde kim varsa karşıma çıksın. Penceredeki adam yoksa sizi yiyecek.
Arkadaşlar olamaz. Bağırdığını duyuyorum ama ailem umrunda bile değil arkadaşlar. Benim yaptığımı zannediyor. Ne oluyor lan burada? Ha lan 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 git lan git. Arkadaşlar olamaz, zombi geldi. Gideyim de şuradan bir dedemin bıraktığı, bana emanet ettiği elmas kılıcı alayım arkadaşlar. Şimdi bunların işini bitireceğim. Gelin lan buraya. Ulan neredesin lan? Pencerede adam var mı? Aa gitmiş arkadaşlar. Bir dakika bir dakika bir dakika. Nereye gitti lan bu adam? Nereye gitti? İnşallah eve gelmiyordur arkadaşlar. Korkmaya başladım gerçekten. Neyse şunların bir işini bitireyim ben. Hadi bakalım. Gelin lan buraya, gelin. Pislik zombiler. Arkadaşlar korkmaya başladım ya. Nerede lan bu adam? Nereye gitti? Kocaman devasa bir pencerede adam vardı arkadaş. Arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Şimdi biz eve yola çıkmaya gideceğiz. Burası lanetli bir yer arkadaşlar. Anlamadım bu dağ evini. Sağ solda iki tane video var arkadaşlar. Hadi bakalım iki tane video tıklayarak istediğiniz iki videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Sağ solda iki tane süper video tıklayın. Hoşçakalın ve görüşürüz. Hadi bakalım tıkla arkadaşlar. Ne duruyorsunuz? Tıklayın. Ortanda kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.